Lütfen dikkatinizi tamamen bana verin, çünkü size inanmasanız bile her yerde veya gözlerinizin önünde olabilecek çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Kötü insanların ekmek kırıntıları gibi bıraktıkları uyarı işaretlerinden. Hayatınızda bir şeylerin yolunda gitmediği hissi size tanıdık geliyor ama tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorsanız şimdi anlama zamanı. Her şeyden önce kendinizi sakinleştirin. İç sesiniz size bu insanlar hakkında bir şeyler söylemeye çalışıyorsa paranoyak olmadığınızı bilin. Muhtemelen sizi kendi çıkarları için manipüle ediyor, duygularınızı ya da arkadaşlığınızı sömürüyorlar. Bu videoda bu tür insanları nasıl tanıyacağınızı ve arkalarında bıraktıkları uyarı işaretlerini açıklayacağız. Böylece kendinizi onların zehirli etkilerinden koruyabilirsiniz. Stoacı felsefenin de öğrettiği gibi, duygularınızı kontrol eden hayatınızı kontrol eder. Yıllardır özenle baktığınız güzel bir bahçe hayal edin. Çiçekler açıyor, bitkiler sağlıklı ve gören herkese neşe veriyor. Ama bir gün bir şeylerin ters gittiğini fark ediyorsunuz. Bazı bitkiler gizemli bir şekilde soluyor, diğerleri gelişemiyor. İlk başta kendinizi, hava durumunu ya da kötü şansı suçluyorsunuz. Ama sonra gerçeği keşfediyorsunuz. Güvendiğiniz biri bahçenizi gizlice zehirliyor, bir yandan da ona hayranmış ve bakımına yardım ediyormuş gibi davranıyor. Zehirli insanların hayatlarımızda yaptığı şey tam olarak budur. Bir bahçedeki gizli zehir gibi kendilerini arkadaş ya da destekçiniz olarak sunarken kurnazca çalışırlar, inşa ettiğiniz şeye yavaşça zarar verirler. Tıpkı bitkileriniz gizemli bir şekilde başarısız olduğunda bahçıvanlık becerilerinizden şüphe duyabileceğiniz gibi kendi kararlarınızdan şüphe duymanıza neden olabilirler. Bitkilerinizi kirli suyla sulamak gibi aslında zarar veren yardımlar sunarlar. Ve tıpkı zehirlenmiş bir bahçe gibi neden oldukları hasar her zaman hemen görülemez, toksik etkilerinin tam etkisini görmek zaman alır. Bu videoda hayatınızdaki bu bahçe zehirleyicilerini ciddi hasara yol açmadan önce nasıl tespit edeceğinizi öğreneceksiniz. Yüzeyde her şey yolunda görünse bile bir şeylerin yolunda gitmediğine dair uyarı işaretlerini keşfetmek için sonuna kadar benimle kalın. Bu zehirli etkileri nasıl tanıyacağınızı öğrenerek başlayalım. Çünkü neye bakacağınızı bildiğinizde, kişisel bahçenizi, yani yaşamınızı, ilişkilerinizi ve huzurunuzu büyümesine yardımcı oluyormuş gibi görünürken ona zarar verenlerden koruyabilirsiniz. 1. Manipülasyon ustaları. Bazı insanların siz farkına bile varmadan size tam olarak istediklerini nasıl yaptırabildiklerini hiç fark ettiniz mi? Bu ince bir sanattır ve manipülasyonun gerçek ustaları bunu bir hediye olarak paketler. Kontrolü yavaşça ele geçirirken size kendinizi özel hissettirir. Bunu şu şekilde yaparlar. İlk olarak sizi nezaket yağmuruna tutarlar.
Burada düşünceli bir iyilik, orada küçük bir hediye, çok bariz bir şey değil, sadece borçlu hissetmenize yetecek kadar. Sonra asıl numara gelir, beklerler. Onlara bir şey borçlu olduğunuz hissi zihninizde derin bir şekilde kök salana kadar beklerler. Ancak o zaman karşılığında bir şeyler istemeye başlarlar. Ancak manipülasyon her zaman iyilik ve hediyelerle ilgili olmayabilir. Bazen tatlı sözlerde ve dikkatli dinlemede gizlidir. Bu insanlar hikayeleriniz için mükemmel bir dinleyici kitlesi haline gelir ve size eşsiz bir şekilde anlaşıldığınızı hissettirir. Hayatınızla ilgili en yakın arkadaşlarınızın bile unutabileceği ayrıntıları hatırlarlar. Ancak dikkatle izleyin, sizi gerçekten anlamak için mi dinliyorlar, yoksa daha sonra kullanmak üzere bilgi mi topluyorlar? En tehlikeli kısmı mı? Neler olduğunu fark ettiğinizde çoktan onların ağına düşmüşsünüzdür. Kendinizi normalde yapmayacağınız şeyleri yaparken bulursunuz ve tüm bunların sizin seçiminiz olduğuna inanırsınız. Kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Biriyle etkileşime geçtikten sonra nasıl hissettiğinize dikkat edin. Sık sık yapmak istemediğiniz şeyleri yapıyorsanız ya da onları memnun etmek için alışılmadık şekilde kendinizi zorunlu hissediyorsanız bunlar tehlike işaretleridir. Unutmayın, gerçek ilgi karşılıksızdır. Gerçek ilişkiler iyilik çetelesi tutmaz. Ne demişler, kelimelerin tatlılığına aldanmayın, bazen zehirin tadı bal gibidir. 2. Kusursuz dost maskesi. Hiç gerçek olamayacak kadar iyi biriyle tanıştınız mı? Elinizi sıkarken sıcak bir şekilde gülümseyen, ancak bir şekilde sizi huzursuz bir hisle bırakan türden bir kişi? Bu içgüdüye güvenin, muhtemelen sahte dostluk ustasıyla karşılaştınız. Her iyi insanın hayatında mutlaka böyle bir kişi vardır. Size karşı inanılmaz iyi davranırken aslında gizlice yıkımınız için çalışıyorlardır. Bu insanlar özellikle tehlikelidir. Çünkü sadece iyi biriymiş gibi rol yapmakla kalmazlar. Gerçekten de arkadaşınız olurlar. Kişisel hikayelerinizi paylaşır, doğum gününüzü hatırlar ve her zaman doğru tavsiyelerle yanınızda olurlar. Bu gerçekmiş gibi hissettirir çünkü bir bakıma bu sahte arkadaşlığa gerçekten yatırım yaparlar. Peki sorun nerede? İşte bu tür durumlar için sorun görünmezdir ta ki sırtınızdan bıçaklanıp da yere düşene kadar. O zamana kadar anlamazsınız. Çünkü rollerini öyle kusursuz oynarlar ki kendilerini bile kandırabilirler. Sonunda saldırıya geçtiklerinde ise bu genellikle arkadaşlığın kendisi aracılığıyla olur. Sırlarınızı başkalarıyla paylaşabilir, arkadaşlarınızı size karşı kışkırtabilir ya da itibarınıza zarar vermek için yakın arkadaşınız olarak konumlarını kullanabilirler. Onları nasıl fark edebilirsiniz? Bir performans gibi hissettiren arkadaşlık varsa bu açık bir işarettir.
Nazik yaklaşımlarının özellikle de etrafta birileri varken tekrarlanıp tekrarlanmadığına dikkat edin. Unutmayın ki gerçek arkadaşlar dağınık olabilir, sizinle aynı fikirde olmayabilir, hatta bazen sizi hayal kırıklığına uğratabilirler. Ama sahte arkadaşlar tam tersidir. Çok mükemmeldirler, performanslarında çok tutarlıdırlar. En önemlisi, kazanacakları bir şey olmadığında başkalarına nasıl davrandıklarına dikkat edin. Stoacı felsefe bize iyi bir insanı nasıl anlayacağımız konusunda bir ipucu verir. Seneca şöyle der: eğer bir insanın nasıl biri olduğunu merak ediyorsanız, nasıl övüyor ve nasıl övülüyor ona bakın. Gerçek bir arkadaş, kendisine faydası olmasa bile nezaket gösterir. Sahte bir arkadaşın nezaketi her zaman stratejiktir. Bir şeye ihtiyaç duyduklarında oradadır ve ihtiyaç duymadıklarında gizemli bir şekilde ortadan kaybolur. Gerçek arkadaşlığın kendini sürekli kanıtlaması gerekmez. Eğer birinin arkadaşlığı bir gösteri gibi geliyorsa muhtemelen öyledir. 3. Stratejik yalancı. Bu tür insanlar yalan söylemeyi varsayılan stratejileri haline getirmişlerdir. Ancak burada küçük beyaz yalanlardan ya da ara sıra söylenen yalanlardan bahsetmiyoruz. Burada sistematik olarak yalanları öne geçmek için kullanan insanlardan bahsediyoruz. Onları farklı kılan, yalana nasıl yaklaştıklarıdır. Onlar için bu panik ya da hataları örtbas etmekle ilgili değildir, hesaplanmış bir şey. Yalanlarını önceden planlar, zaman içinde yanlış anlatılar oluşturur ve olayların tamamen alternatif versiyonlarını yaratırlar. Doğruyu söylemenin de işe yarayacağı durumlarda yalan söylerler. Çünkü yalan söylemek onların tercih ettiği bir araçtır. Şunlara dikkat edin. Farklı insanlar için aynı hikayenin farklı versiyonları vardır. Yalanları genellikle sadece kendilerinin çözebileceği sorunlar yaratmayı içerir. Sahip olmadıkları başarıları veya deneyimleri uydururlar. Yakalandıklarında yalanları hakkında da yalan söylerler. Basit durumlar için ayrıntılı bahaneler yaratırlar. Dikkat edin, bu insanlar genellikle gereksiz yalanlar söylerler. Nerede yemek yedikleri, hafta sonu ne yaptıkları veya kiminle konuştukları hakkında yalan söyleyebilirler. Gerçek, herhangi bir soruna yol açmayacak olsa bile. Sanki sürekli pratik yapıyor. Yalan söyleme becerilerini gerçekten ihtiyaç duydukları zamanlar için keskin tutuyor gibidirler. Hikayelerini dinleyen kişiye göre değiştiren kişilere dikkat edin. Stratejik bir yalancı sadece yalan söyleyen biri değildir, istediklerini elde etmek için yalanları ana araç olarak kullanan biridir. Ne kadar çok dikkat ederseniz, hikayelerinin nasıl birbirini tutmadığını o kadar çok fark edersiniz. Açık bir uyarı işareti de, birinin yalanları başkaları için sorun yaratmaya başladığında görünür. Stratejik yalancılar genellikle başkaları hakkında hikayeler uydurarak suçu başkalarının üzerine atar ve hiç olmamış şeylere dayalı çatışmalar yaratırlar.
4. Zehirli cazibe. Hayatını tamamen düzene sokmuş gibi görünen biriyle hiç karşılaştınız mı? O mükemmel gülümseme, her soruya hazır bir cevap ve dışarıdan bakıldığında kusursuz bir huzur sergileyen biri, ancak içten içe etrafındaki dünyayı sabote eden ve insanlık dışı bir şekilde nazik görünme yeteneğine sahip olan biri. Bu tür insanlar size sempati büyüleri yapan bir sihirbaz gibidir. Gözlerinizi parıltıya yönlendirirken arkanızda olan biteni görmenizi engellerler. Ama inanın bana, burada sihir yok, sadece çok iyi kurgulanmış bir oyun var. Ve bu oyunun merkezinde "ben çok nazik ve çekiciyim" maskesi yer alır. Bu maskenin ardında ise doğallıktan eser yoktur. Bu çekicilik bir illüzyondan ibarettir. Onlar, çevrelerindeki insanları manipüle etmekte ustalaşmış karakterlerdir. Duygularınızı bir araç olarak kullanır, güvensizliklerinizi avantaja çevirir ve sizi yakın tutarak üzerinizde güç kurarlar. En tehlikeli hamleleri, hayatlarındaki kusursuz düzen algısını sürdürürken, sizin bir hata yapmışsınız gibi hissetmenizi sağlamalarıdır. Ama dikkat edin, bıçak darbeleri çoktan başlamıştır. Tavsiye kılığına girmiş incitici yorumlar, gülümseme maskesi takmış onaylamayan bakışlar ya da sizi değersiz hissettiren ama görünürde kötü niyeti olmayan sohbetler. Bu tür insanlar etrafınızda olduklarında düşmana ihtiyaç bırakmazlar. Peki, bu insanlarla nasıl başa çıkabilirsiniz? İşte burada stoacı bilgelik devreye girer. Stoacılar, duyguların doğası gereği değişken olduğunu ve başkalarının kötü etkilerinin sizi kendi merkezinizden uzaklaştırmasına izin vermemeniz gerektiğini öğretirler. Etrafınızda sizi manipüle etmeye çalışan bu tür insanlar varsa, yapabileceğiniz en güçlü hamle içsel huzurunuzu korumaktır. Bunu nasıl mı yapacaksınız? Kendinizi ya da başkalarının oyunlarını ciddiye almayı bırakarak, sizi etkileyebilecek tutumları ayırt edin ancak onlara kapılmayın. Zehirli cazibelerinin sizi kendi seviyelerine çekmesine izin vermeden, insanları oldukları gibi görmeyi başarırsanız, savaşı kazanmış olursunuz. Unutmayın, çözüm kavga etmek ya da çatışmaya girmek değildir. Bu, tam da onların istediği şeydir. Çünkü kaostan beslenirler. Bunun yerine onların oyunlarına dahil olmamayı seçin. Onların gerçek doğalarını fark edin. Kendi güvensizliklerinde kapana kısılmış bireylerdir. Bu size zor mu geliyor? Elbette. Çünkü bu tür insanlar sizi değersiz hissettirme konusunda ustadırlar ve onay alma ihtiyacınızı kullanmayı çok iyi bilirler. Ama unutmayın, zehirli cazibe sadece bir maskedir. Gerçek bir tehdit değil, bir yanılsamadır. Sakin kalmayı, hiçbir şeyi kişisel algılamamayı ve en önemlisi ne zaman uzaklaşmanız gerektiğini bilmek, bu tür insanlar karşısında en güçlü silahınızdır.
Hayat bir mükemmellik yarışı değil, bir iç huzur yolculuğudur. Ve son olarak, sizi yıkmaya çalışan insanlar, kendi iç huzurlarını asla inşa edememiş olanlardır. Bu gerçeği aklınızdan çıkarmayın. 5. Zehirli tohumlar. Bir tarlada olduğunuzu hayal edin. Toprak verimli, hava ideal, her şey büyük bir hasat için hazır gibi görünüyor. Ama farkında olmadan toprağa birkaç zehirli tohum bırakılmış. İlk başta bu tohumlar diğerleriyle aynı gibi görünür, filizlenir, büyür, hatta başlangıçta zararsızdır. Ancak zamanla bu zehirli bitkiler köklerini yayıp toprağı ele geçirir. Çevresindeki sağlıklı bitkilerin besinlerini çalar, büyümelerini engeller ve sonunda tüm tarlayı mahveder. Kötü bir insanın hayatınıza girmesi de tam olarak böyle başlar. Onlar başlangıçta normal bir ilişki gibi görünür. Güzel sözlerle, dostça davranışlarla gelirler. Ama zamanla bu zehirli tohumlar etkilerini göstermeye başlar. Onların niyetleri, çevresindeki insanların enerjilerini, mutluluklarını ve özgüvenlerini yavaşça tüketmektir. Empati eksikliği, bu zehirli tohumların ilk filizlenişidir. Sağlıklı bir ilişkinin temelinde yatan karşılıklı anlayış ve destek yerine size karşı bir ilgisizlik, hatta duygusal bir boşluk bırakırlar. Zehirli bitkilerin bir tarlayı nasıl ele geçirdiğini durdurmanın yolu, onları erken fark etmektir. Stoacı bilgelik bu tür durumlarda bize rehber olur. Marcus Aurelius'un dediği gibi, ruhunuza bir zarar verecek şeyi bahçenize de sokmayın. Toprak temiz tutulursa hayat da berraklaşır. Eğer hayatınızdaki biri size sürekli olarak değersiz hissettiriyor, acılarınızı görmezden geliyor ya da duygularınızı yok sayıyorsa, onların bıraktığı zehirli tohumları fark etmek için durup dikkatlice bakmalısınız. Bu insanları hayatınızdan uzaklaştırmak, tıpkı tarladaki zararlı bitkileri kökünden sökmek gibidir. Kendi yaşamınızı bir tarla gibi düşünün. Her bitkiyi özenle seçmek ve büyütmek sizin sorumluluğunuzda. Eğer bu zehirli tohumların büyümesine izin verirseniz, bir süre sonra kendi bahçenizde yetiştirmeye çalıştığınız güzelliklerin gölgelendiğini, hatta yok olduğunu görebilirsiniz. Ama unutmayın, zehirli bitkilerle baş etmenin yolu, onları fark etmek ve köklerinden sökmektir. İç huzurunuzun ve yaşam alanınızın kontrolü sizin elinizde. Çünkü en verimli tarlayı bile zehirli tohumlardan korumadığınız sürece güzellikler yok olmaya mahkumdur. 6. Empati eksikliği. Bir derdinizi paylaşmak için arkadaşınızmış gibi görünen birine yaklaştığınızı düşünün. Sizi dinlemesini umuyorsunuz. Belki anladığını ifade eden bir bakış, birkaç samimi kelime bekliyorsunuz. Ama onun yerine soğuk bir sessizlikle, hatta küçümseyici bir ifadeyle karşılaşıyorsunuz. İşte o an sizi yalnızlığın derinlerine iten bir şeyi fark ediyorsunuz. Empati eksikliği sadece bir ilgisizlik gibi görünebilir ama aslında bundan çok daha fazlasıdır.
Bu, sizin varlığınızı ve duygularınızı yok saymanın açık bir biçimidir. Kötü insanların empati eksikliği gösterdiği durumlar basit bir duyarsızlık değildir. Bu insanlar çevrelerindeki insanların acılarını, ihtiyaçlarını ya da hislerini önemsemez çünkü bunu yapmayı seçmezler. Onların dünyasında başkalarının yaşadığı hiçbir şey anlam ifade etmez. Empati eksikliği yalnızca bir kişinin duygusal bağını koparmakla kalmaz. Aynı zamanda kişisel değerlerinizi sorgulamanıza neden olur. Sizi fazla duygusal ya da aşırı hassas olduğunuz konusunda suçlayarak kendinizi kötü hissettirirler. Bu manipülatif bir taktiktir. Sizi yalnız bırakmak, zayıflatmak ve sonunda kontrol altına almak için tasarlanmış bir oyun. Neden mi yaparlar? Çünkü empati, kötü bir insanın oynadığı güç oyunlarını baltalar. Empatiyle başkalarının bakış açısını anlamak gerekir. Bu, kötü insanların isteyeceği son şeydir çünkü bu onları kendi bencilliklerine ve yanlışlarına bakmaya zorlar. Peki böyle biriyle karşı karşıya kaldığınızda ne yapabilirsiniz? Stoacılık, bu gibi durumlar için güçlü bir rehberdir. Marcus Aurelius'un öğrettiği gibi başkasının davranışını değiştiremezsin ama kendi tepkini kontrol edebilirsin. Bu tür insanların empati eksikliğinden etkilenmemek için onların duygusal manipülasyonlarına karşı sınırlar koymalısınız. Öncelikle duygusal beklentilerinizi bu insanlardan tamamen çekin. Kendi değerinizi başkalarının sizinle nasıl ilişki kurduğuna göre ölçmek yerine kendi içsel huzurunuzdan alın. Ayrıca onların sizin üzerinizde kurmaya çalıştığı kontrolün farkında olun ve buna izin vermeyin. Hayatınızdaki empati eksikliği gösteren kötü insanları tespit ettiğinizde onları hayatınızdan uzaklaştırmak, ruhsal sağlığınızı korumanın en önemli adımıdır. Empati eksikliği sadece bir eksiklik değil, aynı zamanda bir saldırıdır. Sizi anlamamakla kalmaz, aynı zamanda varlığınızı değersizleştirmeye çalışır. Bu yüzden kendinizi bu saldırılara karşı güçlendirin. Stoacı bilgelik bize şunu hatırlatır. Dünyanın seni anlamasını bekleme, sen kendini anla ve güçlü kal. Empati eksikliğine karşı kendi huzurunuza sıkı sıkıya tutunun. Çünkü başkalarının empati göstermediği bir dünyada bile sizin huzurunuz kendi ellerinizdedir. 7. Mağduriyet. Bir an durun ve kendinize şu soruyu sorun. Hayatımdaki her olumsuzluğu başkalarının suçu olarak görme eğilimim var mı? Kendinizi sık sık neden ben diye düşünürken buluyor musunuz? Bu düşünce yalnızca kısa süreli bir rahatlama sağlayan ancak sizi giderek daha derin bir çukurun içine çeken bir tuzaktır. Mağduriyet, kendimizi dünyanın zalim olduğu masalına kaptırarak gerçek sorumluluklardan kaçınmamıza izin verir.
Ama bu masalın bir kahramanı değil, sadece tutsağı olursunuz. Kötü insanlar mağduriyeti bir araç olarak kullanır. Bu insanlar sürekli olarak başlarına gelen her kötü şey için başkalarını suçlar, hayatın onlara adil davranmadığını, çevrelerindeki insanların kötü niyetli olduğunu iddia ederler. Mağduriyet onların sorumluluk almaktan kaçmasına izin verir ve aynı zamanda başkalarının sempatisini kazanmak için bir manipülasyon aracına dönüşür. Ancak bu yalnızca çevresindekilere zarar vermekle kalmaz, onları kendi hayatlarının kontrolünden uzaklaştırır. Çünkü mağduriyet, değişim ihtiyacını maskeleyerek bireyin büyümesini engeller. Kendi seçimlerinin sonuçlarını göremez hale gelirler ve çevrelerine de bunu dayatırlar. Peki bu tür bir insanın etkisinden nasıl kurtulabilirsiniz? Stoacılık burada yol gösterici bir rehberdir. Marcus Aurelius, hayatlarımız bizim seçimlerimizin toplamıdır. Kendi davranışlarınızı kontrol edin, başkalarının değil der. Bu kötü insanların sizi mağduriyet duygusuyla manipüle etmelerine karşı bir kalkan gibidir. Öncelikle onların hikayesini kabul etmeyi reddedin. Hayatınızın kontrolünün sizde olduğunu hatırlayın. Sizi mağdur gibi hissettiren bir duruma düştüğünüzde, bu durumda ne yapabilirim diye sorun. Çözüm, harekete geçmekte ve kendinize ait seçimler yapmaktadır. Mağduriyet sadece sorumluluktan kaçmakla ilgili değildir. Aynı zamanda bir kontrol mekanizmasıdır. Kendi hayatınızın kontrolünü başkalarına verdiğinizde kötü niyetli insanlar bu boşluğu doldurur. Ancak unutmayın, kontrol tamamen sizin elinizde olmalı. Her düşünce, her karar sizin büyümenizi sağlayacak bir adım olabilir. Sonuç olarak mağduriyet sadece bir tutsaklıktır. Eğer kendi hikayenizin kahramanı olmak istiyorsanız, kendinize karşı dürüst olun ve harekete geçin. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kader ancak hareketsiz olanlar için bir bahanedir. Hayatınızın senaryosunu yazmak sizin elinizde. Sorumluluk almayı reddetmek, yalnızca kötü insanların yazdığı hikayenin bir parçası olmanıza neden olur. 8. Başkalarının mutluluğundan rahatsız olmak. Bir an düşünün, birisi kahkahalar içinde mutluluğunu kutlarken, siz derin bir huzursuzluk hissiyle kıvranıyorsunuz. O kişinin parlak ışığı sizin gölgelerinizde daha derine çekilmenize neden oluyor. Ama neden? Onların neşesi size bir şey kaybettirmediği halde neden bu kadar rahatsız hissediyorsunuz? İşte burada başkalarının mutluluğundan rahatsızlık duyma, yani kıskançlığın ince ama keskin kancaları devreye giriyor. Kötü insanlar bu duyguyu bir adım öteye taşır. Onlar için başkalarının mutluluğu sadece bir rahatsızlık kaynağı değil, aynı zamanda bir tehdittir. Bu insanlar diğerlerinin başarısızlıklarından beslenir. Birinin düştüğünü gördüklerinde içlerinde küçük bir zafer hissi uyanır. Çünkü başkalarının mutluluğu onların kendi eksikliklerini görünür hale getirir.
Sizi düşüncelerinizle baş başa bırakan bu rahatsızlık, genellikle kendi güvensizliklerinize dokunan bir aynadır. Mutlu bir yüz görmek, onların gözünde kendi başarısızlıklarının bir hatırlatıcısıdır. Bu tür kıskançlıkla başa çıkmanın ilk adımı, duyguların üzerinizdeki kontrolünü fark etmek ve durumu analiz etmektir. Stoacılara göre dış dünyadaki olayları değil, bu olaylara verdiğimiz tepkileri kontrol edebiliriz. Eğer bir başkası mutluluğunuzu kıskanıyor ve bunu size zarar vermek için kullanıyorsa, öncelikle bu durumun sizin üzerinizde etkili olmasına izin vermemelisiniz. Duygusal tepkilerinizi yönetin ve kendinize şunu hatırlatın: Onların hissettikleri benim değerimi değiştirmez. Bu tür bir davranışın aslında onların kendi iç çatışmalarının bir yansıması olduğunu fark edin ve bu çatışmaya çekilmekten kaçının. Onların davranışına tepki vermek yerine kendi huzurunuza odaklanın. Marcus Aurelius'un dediği gibi, birinin sana yaptığı kötü bir davranışın sana ne anlam ifade edeceğini sen seçersin. Yani onların kıskançlığı sizin üzerinizde bir etki yaratmazsa, bu davranışın gücü yok olur. Bunu başarmanın yolu kendi değerlerinize sıkıca tutunmaktır. Onların duygularının sizin yaşamınıza yön vermesine izin vermeyin. Eğer bu kıskançlık duygusunu kendiniz hissediyorsanız, yapmanız gereken bu duygunun kaynağını dürüstçe değerlendirmektir. Stoacılara göre kıskançlık genellikle gereksiz bir dış odaklanmanın sonucudur. Kendinize şu soruyu sorun. Bu kişinin mutluluğu benim yaşamımı neden etkiliyor? Bu kıskançlık bana ne fayda sağlıyor? Kendi duygularınızın kaynağını anlamak, bu hisle yüzleşmek için ilk adımdır. Kendi sahip olduklarınıza odaklanarak kıskançlığı dönüştürün. Epiktetos şöyle der: dışarıda aradığın şeyler içeride zaten var, onları görmeye başla. Başkalarının mutluluğu sizi rahatsız ettiğinde, bunun aslında sizin kendi mutluluğunuza olan uzaklığınızı gösterdiğini kabul edin. Ardından kendi hayatınızdaki olumlu yönlere odaklanın. Minnettarlık pratiği yaparak sahip olduklarınızın değerini fark edin ve başkalarının mutluluğunu kendi motivasyonunuza dönüştürün. Sonuç olarak mesele başkalarının ışığının ne kadar parlak olduğu değil, sizin kendi ışığınızı nasıl yakacağınızla ilgilidir. Stoacılar, mutluluğun başkalarının başarılarında değil, kendi iç huzurumuzda yattığını öğretir. Mutluluğun dışarıda değil, kendi içinde olduğunu bil. Başkalarının ışığından korkma, kendi ışığını bul. 9. Sorumluluklardan kaçınmak. Bir aynanın karşısında durduğunuzu düşünün. Yansımanız size bakıyor ama fark ediyorsunuz ki bu yüz, kendinizden kaçmaya çalıştığınız her anın bir hatırlatıcısı. İnsan karmaşanın ortasında kalınca ben değil diyerek işin içinden sıyrılmak ister. Suçluluğu başkalarına yüklemek bir anlık rahatlama getirebilir ama bu rahatlama sizi daha büyük bir tuzağa çekmekten başka bir işe yaramaz.
Kendi vicdanınıza karşı dürüst olmamak. Kötü insanlar bu tuzağı ustalıkla kullanır. Onlar için sorumluluk asla üstlenilecek bir şey değildir. Hata yapmış olabilirler ama bunu asla kabul etmezler. Önce olayı küçümserler. Bu o kadar da önemli değil. Sonra etrafındakilere suçu paylaştırarak kendilerini temize çıkarırlar. Eğer herkes biraz suçluysa neden tüm yükü ben taşıyayım? Ve son olarak ustalıkla kurban rolüne bürünürler. Bu döngüde sorumluluk almak yerine kendilerini haklı çıkarma çabası içinde debelenirler. Ama asıl zarar yalnızca çevrelerindekilere değil, aynı zamanda kendi kişisel gelişimlerine de dokunur. Çünkü sorumluluktan kaçınmak, kişinin kendi hatalarından öğrenmesini imkansız hale getirir. Peki, bu tür bir davranışla karşılaştığınızda veya bu eğilimi kendinizde fark ettiğinizde ne yapabilirsiniz? Stoacı çözüm, kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmaktır. Marcus Aurelius'un şu sözünü hatırlayın. Kimseye kızmayın, kimseyi suçlamayın. Kendinize dönün ve sorun, ben bu durumu daha iyi hale getirmek için ne yapabilirim? Eğer bir hata yaptıysanız bunu kabul edin. Çünkü hata büyümek için bir fırsattır. Başkalarına suç yüklemek yerine aynaya bakın ve kendinize dürüst olun. Evet, bu benim hatam olabilir ve bu hatadan öğreneceklerim var. Başkalarının size sorumluluk yüklediği durumlarda da bu bilgelik rehberiniz olsun. Suçlamalara öfkeyle karşılık vermek yerine gerçekçi bir şekilde analiz edin. Bu durumda gerçekten benim sorumluluğum nedir? Kontrol edemediğim suçlamalara yanıt vermek zorunda değilim ama kontrol edebileceğim şeylerde dürüst olmalıyım. Sonuç olarak sorumluluk üstlenmek cesaret ister ama bu cesaret özgürlüğün anahtarıdır. Sorumluluktan kaçınmak, kendinizi geliştirme fırsatını da kaçırmak demektir. Stoacıların dediği gibi hatalar bir öğretmendir ama yalnızca onları kabul edenler ders alabilir. Hayatınızın kontrolünü ele alın. Kaçmak yerine yüzleşmek sizi daha güçlü bir birey yapacaktır. Bu videoda kötü insanların sıklıkla yaptığı davranışları ve bunların hayatımız üzerindeki etkilerini inceledik. Manipülasyon, empati eksikliği, sorumluluktan kaçınma, başkalarının mutluluğuna tahammülsüzlük gibi özelliklerin yalnızca çevremizdekilere değil, bizlere de zarar verebileceğini gördük. Ancak stoacı bilgelik bize şunu öğretiyor. Kontrol edemediğiniz olayları değil, onlara verdiğiniz tepkileri kontrol edin. Hayatınızın ve duygularınızın kontrolünü başkalarına bırakmayın. Bu video, size kötü niyetli insanların davranışlarını tanıma, kendinizi koruma ve bu tür durumlarda içsel huzurunuzu koruma yollarını gösterdi. Unutmayın, başkalarının size zarar vermesine izin vermemek, yalnızca sizin elinizde olan bir güçtür. Marcus Aurelius'un şu sözünü hatırlayın. Kimse size zarar veremez, ta ki siz buna izin verene kadar.
Bu bilgelik rehberiniz olsun ve kendinizi manipülasyonun, kıskançlığın ya da sorumluluktan kaçınmanın yarattığı zehirden koruyun. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kendi huzurunuz sizin en değerli hazinenizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.